Sefaratlar kapalı bir toplumdur. Yani biz her zaman ailelerimiz, yani akrabalarımız hep devamlı beraber bayramlarda, olaylarda, mesela doğum, sünnet hep beraber olur. Ve bunu büyük bir kutlamayla her zaman beraber olmak şartıyla kutlarız yani. Çok büyüktük, çok ailelerimiz o kadar çok fazlaydı ki. Şimdi tek başıma kaldım. Bir tane kuzenim var yalnız İzmir'de. Hani o kadar üzülüyorum ki İzmir'i niye terk etti bu insanlar? Niye bu kadar yani gittiler? Herkesin kökü de her senede İsrail'e gidenler bile her sene muhakkak yazın gelip kendi köklerini burada aramaya ve bilhassa bizim mezar şeyi vardır mesela büyüklerimizi ziyaret etmek. Onları yaparlar yani her sene gelirler yaparlar. Biz de o zaman ancak akrabalarımızı görebiliyoruz veya müsaitsen gidebiliyorsun, görüyorsun. Benim bütün akrabalarım yurt dışında. Ama akraba da çok önemli bence. Neden? Mesela bir bayram masası, ne bileyim 10-15 kişi otururduk. Herkes bir telden dualar okunur. Yani o ayrı bir zevk, ayrı bir güzellik. Bir kültür, her şeyden evvel bir kültür. Paris'teki Eyfel yapan insan buraya yapar mıydı? O kadar çok ileri bir medeniyet vardı burada. Levantenler, tabii şeyler, sefaratlar, Müslümanlar hepsi birbirine beraber yaşarlar. Hiçbir zaman hiçbir şey olmamış aralarında. Hiçbir zaman.
Öncelikle büyüklerim, küçüklerim, sevgili kardeşlerim, İzmirlilerim, dostlarım, komşularım, hepiniz hoş geldiniz. Bu gecede sizleri bu kadar kalabalık görmek gerçekten beni çok mutlu etti. Hakikaten bu kadar sevenimiz olduğunu, sevenlerimiz olduğunu bilemiyordum. Şu anda gayet kendimi biraz böyle pohpohlanmış, havaya kalkmış gibi hissediyorum. Sahiden çok teşekkür ederim. Biz bu Sefarad Festivalini yapmaya karar verdiğimizde sağ olsun Sema Başkanım her zaman olduğu gibi yanımızda olduğunu söyledi ve nitekim bugün de birinci ilk adımımızda yanımızda. Kendi kültürümüzü buranın tarihine, İzmir'in tarihine, Türkiye'nin tarihine yaptığımız kültürel katkıları anlatabilmek için bu festivali düzenliyoruz. İnşallah, ümit ederim, İnşallah'ın karşılığı da Bezrat Haşem. İbranicesinde söyleyeyim, iki duadan da gitmiş olsun. Bundan sonra uluslararası bir şekle dönüşür.
İzmir'in kardeşliğini burada görüyorsunuz, dışarıda ezan okunurken bizim hocamız da şu anda buraya geldi. Herkes beraber. İşte bu güzel İzmir'in güzelliklerinden birini sadece tesadüf ediyorsunuz.
Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam asher kideshanu b'mitzvotav v'tzivanu lehadlik ner Chanukah.
İstikbalimiz olan gençlerimizi çağırmak istiyorum. Burada birkaç tane evladımız, çocuklarımız var. Onlar da bu mumu yaksınlar istiyorum. Buyurun çocuklar, gelin, bekliyoruz sizi. Beraberce tutun. Şu mumu yakıyorsunuz.
Yandı, tamam. Sağ olun, var olun. Gözlerimiz üstünüzde, dikkat edin. Bizi siz koruyacaksınız. Bu mumu da yine müsaadenizle hocama yaktırmak isterim. Evet, çok teşekkür ederiz. Herkese çok teşekkür ederiz. Bayramınız kutlu olsun tekrar.
Devrana uyup seyran edeyim. Devrana uyup seyran edeyim. Eyvah! Demeden Allah diyeyim. La ilahe illallah, la ilahe illallah, la ilahe illallah. La ilahe illallah, la ilahe illallah, la ilahe illallah.
Hanuka Bayramı'nın umudu, ışığı, aydınlığı İzmir'e ve bütün dünyaya yayılsın.
Düğünlerimiz, hatıralarımız. Bu da benim nişanım. Annem. Ah canım annem. Bu da eski gelinlikler işte böyle. Hep hatıralar. Nişan. Düğün. Ve hayatımın en önemli insanlarından ikisi. Dedem ve ninem. Büyük annem, büyük babam. Bunlar hayatımı bize yönlendiren insanlardır. Bize hayatı yönlendiren insan. Kendisi 1904 doğumlu. Bir sürü savaşlar görmüş. Yani bir sürü de derken İstiklal Savaşı, Birinci Dünya Savaşı hepsini yaşamış bir insan. Gençken bir akım olmuş. Herkes Amerika'ya gidiyormuş. O da heveslenmiş ve gitmiş. Fakat duramamış. Yani en fazla Kuba'ya kadar gidebildi. Zaten orada akrabaları vardı. 2-3 sene kalıp tekrar memlekete döndü. Ve döndüğü zaman da büyük annemi rastlamış ve evlenmişler. Çok sevmişler birbirlerini. Aslında bir tane ahogadas dediğimiz nohutlu bir yemek vardır. Bu dedem bize öğretmiştir bunu. Herkes, her aile yapmaz bunu. Değişik değil, normal bir şeydir. Patlıcanlı şeydir, nohuttur. Ama her sene bunu yapmak mecburiyetindeyiz. Hele yazın onu anmak için her sene yaparız biz bunu. O bize öğretmişti. Ahogadas demek boğulmuş manasındadır. Ahogar boğulmak demek. Boğulmuş ama öyle isim takmışlar. Ben de anlamadım niye öyle taktılar. Buradan nohutları attım.
Nasıl kesersen kes hiçbir şey olmayacak. Bunun erimesi lazım. Çeşme'de yaparım bu yemeği. Komşularım bayılır. İnan ki karavana gibi yaparım. O kadar çok yaparım ki. Şimdi baharatlara geçeceğiz. Karabiber. Aslında bunun biraz acılı olması lazım. Olmazsa olmaz kimyon. Nohut olan her yere kimyon. Gazları alır çünkü. Çok önemlidir şey. Kimyon, nane. Ben acılı seviyorum, ne yalan söyleyeyim böyle şeyleri. Şimdi pişmeye de bırakıyoruz. Büyük annemi desen o ayrı bir insan. O hakikaten bize her şeyi ben ondan öğrendim. Dört dörtlük bir insan diyoruz ya, aynı öyle. Elleriyle, maharetleriyle, dikişiyle, her şeyiyle, her şeyiyle. Fakat en çok önemli olan şeyleri tabii hamur işlerinde çok başarılı bir kadındı.
Yelda teyzeciğim, ellerinize sağlık.
Hoş geldiniz.
Şahane bir sofra, şahane bir sofra, tam bir Sefarad sofrası.
Vallahi çok memnun oldum gelme. Rica ederim Refik.
Bize biraz anlatabilir misiniz neler var soframızda?
Şimdi evet, soframızda malum hamur şeyleri, fritada dediğimiz fongo yaptık bu sefer. Güzel olaylarda yaptığımız yemeklerin birkaçıdır bu.
Ellerinize sağlık.
Afiyet olsun. Bu ojaldres ince yufkadan yapılmış bir börektir. Ufak börekler, üçgen börekler. Fongo şeydir. Mantardır. Aslında İspanyolcası mantar manasına gelir. Bu daha çok Purim bayramında yaparız ama bir çeşit mücver çeşididir. Ayrıyeten çeşitli poğaçalar ama en önemlisi bunlardan balıklı olan empanadas'dır. Herkes yapmaz çünkü bu empanadası. Hamsili börektir. Ayrıyeten tatlılarımız var. Kurabiyeler, mustaçolu. Bir de ayrıyeten bayram sabahları, bayramda gelen insanlara ikram ettiğimiz veyahut da bir olay olduğu zaman mesela bir düğün, bir sünnet, bir doğum olduğu zaman ikram ettiğimiz tatlılar vardır.
Doğum
Mesela bu bildiğimiz mogado. Mogado yani badem ezmesi. Ayrıyeten ayva peltesi, ayvadan yaptığımız. Bu da ayva jölesi. Buraya geçersek, buradaki turunç reçeli. Muhakkak yaparız yani her evde olan bir şeydir. Evlenen kızlara evden gitmeden evvel, yani düğün günü evden gitmeden evvel annesi bunu taşır misafirlere. Ve bu muhakkak yapılır ve ikram edilir.
ikram edilir.
Evet.
Im, Eşkaher, Yeruşalayim, İşkah, Yemini.
İm, Eşkaher, Yeruşalayim, Mişkah, Yemini.
Bu etkinlik İzmir Sefarad Kültür Festivali'nin ilk etkinliği ve bu kadar çok insanın burada olması, doğrusunu söylemek gerekirse beni çok şaşırttı. Çok sevindim tabii ki ve bu bana ilerisi için de yön gösteriyor.
Bence çok güzel. Başlangıç için çok çok güzel. Ama bence müziğe daha çok önem vermeleri lazım. Müziğe ve el sanatlarına çok önem vermeleri lazım. Türk sanat müziği başta olması lazım. Çok hoşuma gitti. İlk Sefarad Festivali'nde Algazi Sinagogu'nda yapılan konseri hayranlık içinde dinledim.
Hicaz makamında bir maftirim sunacağız sizlere. Maftirim İbrani ilahisi.
Şahen Burada gördüğüm kadarıyla Sefarad toplumu birbirine çok bağlı bir toplum. Gerçi bütün Yahudiler İstanbul'da olsun, İzmir'de olsun bir geto şeklinde alışılmış bir şehir bu. Geto şeklindedir Yahudiler. Birisi nereye giderse herkes oraya gidiyor. Onun için buradakiler de Allah'a şükür ben çabuk kaynaştım buraya. Gerçi benim İzmir'e evveliyetim var çünkü 1973 yılında İstihkam'da yedek subaylık yaptım ben. Ondan dolayı İzmir'le bir şeyim var. Hatta ben burada bile evlendim. İzmirli bir kızla evlendim. İzmir bana yabancı değil. Çok çok iyi kaynaşmış durumdayız buradaki cemaatle.
Asıl önemli olan yurt dışından bu insanların gelip görmesi lazım. Bilhassa bizim çok eski sinagog dediğimiz harabelerde var sinagoglarımız. Mesela bir Sart harabelerinde gittim ve gördüm. Yurt dışına gittiğim zaman da çok konuşurum böyle şeyleri. Hatta oğlum Amerika'da oğlu oldu. O sünnetinde bile Rabayla beraber beni bir kenara çekti. Anlat dedi bana dedi. İzmir nasıl bir yer? Nasıl bir şey? Başladım anlatmaya ve hakikaten de o sinagogları anlat. Aa, aa diye adam böyle dilini yutacaktı. O kadar çok meraklandı yani. Çok çok beğendi.
Tarantino Pulp Fiction filminde bu müziği kullandı. Bilirsiniz. Meyhane şarkısı diyemeyiz ona. Diyebilir miyiz?
Diyebiliriz.
Diyebiliriz. Şimdi şöyle.
Ya aramızda yabancı yok yani.
<laughs> Şimdi bu söyleyeceğimiz şarkının adı Ben Hayatımı Rakı İçin Feda Ederim diye bir şarkı. Yani <laughs> tam İzmir'e göre. Tam bir de balık olsa tamam. Şimdi şarkımız şöyle gidiyor. Ben diyor rakı için her şeyi yaparım, içerim, eğlenirim. Çok da sarhoş olursam zaten arkadaşlarım beni yatağa atarlar, sabaha kadar uyurum gibi bir şarkı. Biz şimdi bunu söyleyeceğiz.
Puedo yo dejarlo de beber nunca me De tanto amarlo,
Size arkadaşlarımı tanıtayım. Edith Levi Danon, Jenny Misafir, Selim Franco, Rıdvan Bazman. Şimdi işin püf noktası şurada arkadaşlar.
Asıl önemli olan
Ben de Nesim Bencoya. Ya. Şimdi Rıdvan Yahudi değildir. Ama Rıdvan şu an size Ladino dilinde bir şarkı söyledi.
Babam annemi kayıkta tavlamış. Bunu da nasıl olmuş? Kayığa binmiş benim annem. Daha 16 yaşında mıymış? 17 yaşında mı? 16, 16. Daha çok küçük. Ondan sonra herkesin kayığı varmış. Kayıkla böyle sandal şey yapıyorlar. Ondan sonra ama nasıl binmiş? Babam gelmiş ve almış onu, izin istemiş annesinden babasından. Ve beraber binmişler ama tabii yalnız olmaz. Anneannemin kız kardeşinin kızı vardı. Onu da yanına almışlar. Hep beraber. Ama o kız yüzmeyi bilmiyormuş. Neyse gitmişler gitmişler. Sonra bir tane şişman adam varmış. Çok meşhur bir dişçiydi o zavallı, rahmetli. Benim arkadaşımın babasıydı o. Ondan sonra şeyi tanır mıydınız? Musani'yi tanır mıydınız? Musani büyük bir matematik öğretmeniydi. Onun abisi. Ondan sonra bu dayanmak istemiş şeye. <laughs> Zaten çok şişman. Batırmış. Ana sen batırınca tabii herkes perişan. Annem yüzüyor, çocuğu kurtaralım derken bilmem ne. İşte olay orada başlamış.
Hanukkah linda esta aki. Ocho kandelas para mi. Hanukkah linda esta aki. Ocho kandelas para mi. Yo. Una kandelika.
Dos kandelikas, tres kandelikas, kuatro kandelikas, sinko kandelikas, seis kandelikas, siete kandelikas, ocho kandelas para mi.